Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere fındıklı kek tarifiyle geldim. Kekim kabarmıyorlara son. Bunun için öncelikle e, kasemin içerisine dört adet yumurtamı aldım. bir su bardağı şekerimi aldım. Güzelce çırpıyorum. Yumurtamızı güzelce çırptık. Şimdi içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet kabartma tozu, bir adet vanilin ve unumuzu ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. üç su bardağından bir parmak eksik, yani iki buçuk su bardağından çok azıcık fazla un ekledim. Görmüş olduğunuz gibi kıvam bu şekilde. Fındığımı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Fırınınızı da bu arada önceden yüz seksen derece, yüz yetmiş beş yüz seksen derece arası açın. Kızarmış olsun, ısınmış olsun fırınınız. Kalıbımı önceden yağladım. Böyle kırılmış fındıkları kenarına koydum. Bu arada kalıbımın dibine un ekledim yapışmaması için. Bir çay bardağı kavrulmuş fındığımı da ekledim. Şimdi kalıbıma güzelce kekimi döküyorum. İçerisine kavrulmuş fındık attım. Dışına dilimlenmiş fındıkla süsledim. Şöyle vuruyorum. Kekimin havasını alıyorum. Şimdi fırınımda kırk dakika pişirmeye gönderiyorum. Kekim fırından çıktı. Ortalama kırk kırk iki dakika arasında pişirdim. Şimdi üzerini temiz bir havlu örteceğim. Nemini alsın. Ondan sonra tabağıma ters çevireceğim. Evet, şimdi kalıbımı kaldırıyorum. Tık diye hemen çıktı. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten o kadar lezzetli gözüküyor ki size anlatamam. Gerçekten yiyenleri mest edecek bir tarif. Şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra servis tabağıma bir dilim keseceğim. Sizlere iç dokusunu göstereceğim. Ama görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel bir kek oldu. Kekiniz kabarmıyor diyorsanız böyle bir şey yok. Kekinizi bayağı bir çırpmanız gerekiyor yumurtaları ve kırk kırk iki dakika fırınınızda asla açmayın. Ne olursa olsun açmayın. Açmadığınız sürece kekiniz kabaracaktır. Çökme olmayacaktır. Kekimi